Mega kutu açtım. Karakter çıktı. Mr. P. Çok güzel bir karakter arkadaşlar. Bayıldım. Şimdi bugün Hafsa ile beraber oynayacağız. Hemen hazırım. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Bubble fırlatıyor. Gizemli arkadaşlar. Hadi be. Ah, bunun oyuncular 10-10. Bakalım.
Umarım güzel bir maç olur.
İnşallah güzel bir maç olur. Şuradan bir sektirelim bakalım bavulumuzu. Of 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 of. Kapıyoruz. Kap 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 kap. Onu alırım ben.
Alt tarafta da bir
Ben bunu alıyorum. Fuçuk fuçuk. Oo, orada birileri var.
Allah nane gel, ben kaçıyorum.
Kim geldi kim?
Nani.
Nani nani neresi? Adam dibine girersen çok bir şey yapmaz zaten sen.
Spike falan da var şurada ya.
Aldım zaten, ben aldım adam.
Merhaba, koltuğu alalım şuradan.
Arkadaşlar.
Bekle koltuk, geliyorum. Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Gel sektireyim ki hepinizden.
Bırak ya.
Ben şurada adamlar aramaya çalışıyorum.
Adamın arkadaşı da Allah Allah Allah. Spike'miş arkadaşı. Kış kış. Kış kış kış. Kış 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 kış. Öldüm.
Ufası ölünür mü ya?
Spike'lar beni aldı.
Sen ölünüyor zaten. Hadi şu ultiyi basalım.
Birazcık beklesem olmaz mı? Ya bir kere böyle güzel bir karakter çıksa arkadaşlar çok güzel olacak ama çıkmıyor ki.
O, ben herkesi alıyorum.
Çıkmıyor, çıkmıyor ki, çıkmıyor ki. Çıkmıyor ki, çıkmıyor ki. Çıkmıyor ki arkadaş, çık. Şu bibi de alalım.
Ben aldım adamı. Of, sen nasıl ölüyorsun adama ya Hafsa? Ben herkesi alıyorum vallahi. Her şey bana. Pop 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 pop.
Ya bir kutudan bir karakter çıksa ya.
Hafsa inşallah karakter çıkar arkadaşlar. Hadi biz.
Dua edin lütfen, bir kutu açsam çıksa be abi.
Oo, evet arkadaşlar, 8700 kupayız. Mr. P havada uçuyor.
Mesela ne çıksa.
Çat çat. Arkadaşlar şimdi soygun oynayalım bir de. Soygun. Ay, savaş topu dedim. Soygun. Soygun istiyorum.
Arada bir şey gelmiş. Bu gelmiş. Kime vereyim bunları?
Hadi arkadaşlar.
Rosa'ya vereyim. En sevdiğim karakter Rosa çünkü.
Hafsa yükselt bakayım onu. Hadi arkadaşlar, bekliyoruz. Hafsa yükseltiyor karakterlerini.
Dur bakalım kaç olmuş altın. Seçelim Rosa'mızı da şöyle güzel bir
Soygun. Güzel bir soygun yapalım adamlara. Hayır.
soygun, birazcık hırsızlık yapalım.
Hayır evet arkadaşlar.
Umarım güzel karakter çıkmıştır.
Tik.
Çıktı.
Tik güzel ya. En azından. Aa, o da benim gibi şey 5 seviye.
Aa, şurada da.
Ne 6 mı ne işte ben nereden. Mr. P atakta. Hemen çarptırıyor herkese. Çat.
Allah, burada çok kişi varmış.
Ben öldüm.
Ben öldüm. Adam hata geldi, dalıyor. Koşun.
Kanka geldim ben.
Şimdi göstereceğim şu elimize. Düşüyoruz.
Hop. Hop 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 hop. Biraz atak.
Biraz atak yapalım. Kestim tıkalım.
Saldır saldır.
Kaldır kaldır. Hadi kaldır kaldır. Ha, benim kasaya dalarsın ha, işte böyle olur.
Hayır tek.
Aa, dondum. Emz ne dalıyorsun ya? Dalma arkadaş, dalma, istemiyorum. Kış kış.
Hafsa amma da ezik çıktın ha.
Heh, kıştı gitti.
Sen ben varım.
Kışladım onu. Burada bekliyorum onu şu an. Emz gel gel. Seni burada bekliyorum. Sen de bir itirazlık yapıyorsun ha. İlla illa.
Hafsa ya ne yapıyorsun sen tek başına orada? Geliyorum geliyorum.
Tek başıma
Ultiyle basayım da şunu kurasın ya. Bir şey yaramıyorum zaten.
öldüm ya. Öldüm.
Ya dalmayın istemiyorum ya. İpinizi almak zorunda kaldım ya. Hasan'a bir işe yaramıyorsun ya.
Kasanın dibinde bekleyeyim. Gelenle puça puça yaparım.
Bir işe yaramıyorum zaten.
Hadi vur vur.
Tamam ben kasaya geçeyim. Sen bir işe yaramıyorsun zaten.
Tamam ben gidiyorum. Emz geliyor, haberin olsun.
Tamam ya ben korurum adamları. Lan gidemedin zaten. Öldük Hafsa ya. Of. Bu Hafsa hiçbir şey yaramıyor zaten.
Güzel bir karakterim olsa bırak keşke.
No.
Keşke.
Ah, al işte. Benim takipçim. Aa, katılma isteği iptal edilmiş. Takipçim dur ben sana istek atayım. Tamam hadi pardon. Takipçim.
Eren kapat.
Hemen yazalım. Yeni çıktı yazalım arkadaşlar.
Eren kapat. Merhaba yazalım. Merhaba merhaba. La, la, la. Aa işte takımına istek atsana ona.
Yeni çıktı.
Merhaba. Merhaba.
Yeni çıktı. Hayt. Ah, benim takipçim ya.
Nasıl yazıyorsun? Dur bir göstersene.
Şu chatten. Ne yazıyorsun dostum?
Bakayım. Sohbet.
Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Ben anlamıyorum zaten bunu.
Yeni çıktı. Gördüm.
Ha görmüş. <laughs> Hadi gel oynayalım o zaman.
Merhaba.
Hazırım ben. Bu şimdi Nani'yi çekecek biliyorum. Ne yazıyorsun? Bu takipçim de amma da şey yazıyor ya. Kim ne yazdın? Bak. Gördüm, kör değilim. Gördüm. Gördüm ya. Allah Allah bu da. Vallahi anladım ben de. Hadi hızlı hazır hazır.
Merhaba diyorum ben de hala.
Hadi hazır yap bari. Hadi hazır. Hadi hazır yap. Atarım he. Atayım hemen. Bir şey yapamayacağım arkadaşlar. Atıyorum. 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 Atmak üzereyim. Seç kahve savaşçını. Biz oyalıyorum burada.
Aa hadi akşam olur senin seçene kadar.
Tamam. Ha seçti. Hadi hazır ol. Ha, hazır. Tamam ben de hazır. Özel.
Bana anca oldu be.
Özel aksesuarı varmış. Ondan seçmişmişmiş. Allah Allah. Bu Eren de değişik zaten.
Eren kapat. Ben kapattım. Rakat. Şöyle bir tekme yap. Çık çık çekme. Bıçık kırı çekme. Şöyle oradan gidiyor.
Eren dal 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 dal.
Geliyorum kar değil ya.
Hadi Eren dal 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 dal. Durma durma.
Aa, çat.
Biz Eren'le kopuyoruz arkadaşlar. Kopma gücü. Ben öldüm ama. Eren de ölecek. Eren de öldü. Ultiyi basmış. Hafta hata geliyor ya. Dikkatli ol. Geldi bir tane.
Şey mi ya? Bundan korkulacak ne var?
Ata geliyorlar dedim ya. Sana korkak değilim ya ben. Oğlum çok pis alıyorlar. Hafsa yardım et. Yardıma geldin mi? Hadi vur şunları.
Şunları vuracağım ben şimdi. Kış kış kış. Kış kış kış. Kış kış kış. Herkes buraya gelmiş artık.
Eren ne yapıyor? Uf, Eren de oradan vuruyor.
Gelmeyin almasınlar gelsinler.
Eren, Hafsa, Eren vuruyor. Tamam, problem yok. Eren öldürdüler mi? Eren vuruyor değil mi? Evet arkadaşlar, kazandık. Bizim Eren orada kasaya vuruyor. <laughs> Onlar işte buradan dalıyorlar yani. Çok saçma. Bunlar ezik çıktı karşı takımda. Yani ezik çıktılar. Eksi yemişim bir ara bir tane. Aslında ne yazıyorsun dostum? Bu da hep bir şey yazıyor ya. Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Arkadaşlar bir tane kulüp oluşturdum. Oo, Jenny diye birisi kulübe katılmış. Sen kimsin ayol?
Yeni mi? Aa kulübe bakalım.
17 kupa. 17 kupa. Sen...
Aa gitti.
Ha, çıkmış. Oh, canıma da değilsin be. Bunu bekleyecek halimiz yok ya burada. Allah Allah. Aslında niye skatiller davet ediyorum, bu kim ya? Jenny'i davet mi ettin?
Cani de var.
Oğlum sen kimsin ya? 0 kupa. Aslında niye davet ediyorum bunu ya? Attım. Ve şunu da rahatsız etmeye alalım.
İki tane karakteri var.
Zaten daha yeni başladım. 17 kupa. Hadi ya.
Bir Jenny'e öbürünü, bunun annesi varmış öbürünün.
Hadi Hafsa. Uf, davet etme birilerini ya. Hafsa bak, atıyorum ben.
Tamam at gitsin.
Atıyorum tamam ya. Seni bekleyecek halimiz yok burada. Git git kış. Git, anlamıyorum Hafsa, sen de saç atı duruyor. Saçma sapan kişileri davet ediyorsun sen de ya. Arkadaşlarımmışmış sen de. Skatiller. Karlı varmış. Yeni çıkarmış. Karlını gösteriyor bize. Yazık. Karlı var zaten. Çoktan. Bunu da 800 kupada ne almışım? Evet arkadaşlar oyun.
Allah fren geldi, kaç kaç kaç.
Oyunumuza dönelim.
Ne pis vuruyorsun arkadaş. Sen ne pis vuruyorsun.
Yoksa öldün değil mi?
Ölüyorum. Dondum kaldım. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Ben neredeyim şu an? Öldüm.
Yine multisi geldi bunun. Allah'tan dondurmadı ha. Neredesin? Hava atıyorum bir daha arkadaşlar, şuna baksana. İşte gıcığa bak, gıcık gıcık gıcığımdır ben. Küçük gıcık bir çocuğumdur.
Küçük bir çocuk buldum ben. Eve geç kaldım. Ne yapacağım? Annem kızarsa. Hop.
Ama çabuk oluyorsun ya. Sana bir şey.
Dur ya, ultiyi basacaktım arkadaş. Ne çok vurdum.
Tamam ben şunu atayım bari.
Arkadaş bir ultiyi basacaktım. Ultiyi bastırmadınız.
Uf uf uf, bir aldım oradan. Bir mi aldım ben? Yok, bir almış.
Bir aldım. Ultiyi basacağım ben şimdi, gösterecektim onları.
Niko.
Tik sana basacağıma değil, Frank'e basayım ben daha iyi. Şimdi ben göstereceğim onlara gününü. Nerede şu Frank?
Bir aldım Brawl Stars.
Evet.
Aslı oradalar.
Hop hop. Allah ulti boşa yaradı. Boşa boşa. Ulti boşa çıktı.
Ha, adam canı azaldı, kaçıyor bir de. Bizden kaçabileceğini mi zannediyorum? Biz her yeriz dostum.
Geliyoruz.
Arkandayız. Bırakmayız. Oradan adam geliyormuş ya.
Amma da çabuk oluyorsun ya her zaman gibi.
Umarım doğarsam yine ultiyi basarım.
Uf, adamları alıyorum ben daha çok pis.
Of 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 of.
Onluk oldum ben de arkadaşlar. Uf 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 uf. Can basmam gerekiyor biraz. Şurada can basam. Uf, dondurdu ya. Asa seni doldurmuş Allah'tan. Ben öldüm ama. Asa aldım adamı. Aldım. Hafsa onları alma Hafsa. Bekle onları. Al al azıcık al. Ama ölebilirsin. Evet Hafsa ölüyor arkadaş. Hafsa ben doğayım da onları al sonra. Doğuyor.
Oğlum bunlar mı kaldı?
Canım çekti yanına ve öldürdü. <laughs> Bot yiyorsun. Ne biçimsin be? Canım.
Bot 100 kendini bot yapmış.
Tekrar oynayayım ben. Aslında niye çıkmış hemen? Aslında canı sıkılıyor böyle eksi yiyince. Eksi biksi. Ben de giremedim.
Yemedim ki. Bir karakter çıkarsam diye düşünüyorum.
Hafsa keşke sen çıkarsan ya. Benim de 100 elmas geliyor zaten. Arkadaşlar dur görevlerimize bakalım. İnsan Mr. Free'de bir tane görev vardı. Yok. Ama bakayım. Şeyde var. Hafsa'ya ödül avı oynayalım. Ödül avı bitmiş. Soygunda var mı bakayım. Soygundan bulursam hemen basacağım da. Yok, ödül avı var. Bilecekmiş. Daha yeni çıkardım bunu deyince. Canım istiyor, canım canım canım. Canımdan istiyor. Soygun oynamayacağım ya, vazgeç. Ha tamam, soygun oynamış sen. Hafsa hadi hızlı hadi Hafsa burada kalsan. Sen baksana. Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz.
Devam edemiyoruz.
Ediyoruz ediyoruz.
Sıkıntılı oldu arkadaşlar.
Ediyoruz ediyoruz. Ya, hadi güzel bir karakter.
Neyse gene de başlıyoruz.
Bibi. Ben ne Bibi var arkadaşlar söyleyeyim ben.
Bibi.
Abi bize pro çıktık ha.
Ben de Bibi istiyorum ha. Bibi yok bende.
Gizemli destansı ama kupa diyor.
Bende hiçbir şey yok ya. Bibi falan filan yok bende.
Hadi yandan Crow koşuyor ben söyleyeyim.
Allah çıktı valla. Kış kış kış.
Ama biz burada kazanıyoruz yine.
Oğlum ben öleceğim gene. Dayak yiyoruz biz burada. Çünkü öldük. Herkes buraya geldi. Burak haberin olsun. Burada keyif çatıyorlar.
Yok, biz de burada keyif çatıyoruz, görmüyor musun?
Siz orada durun.
Hay Bibi yardım et ya. Bibi yardım et. Bibi Bibi. Crow doğuya tekrar.
Kış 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 kış.
Hafsa sen de yardım et ya.
Ben de burada vuruyorum adamlara. Bitecek ya. Çok iki.
Uf, kazanmışlar. Bizim de 4 kalmış ya arkadaşlar. <laughs> Ya ne bağırıyor baksana şuna arkadaşlar. Hala -1. Hate. Ben tekrar oynayacağım. Hafsa sen de tekrar oynadı. Hadi bakalım. Hay güzel bir karakter ya. Bir işe yaramadı zaten. Hafsa sen de kasayı koruyacak kadar güzel bir karakter. Ha, bu sen kasayı koruyor. Hafsa sen kasayı koruyamazsın. Sen atak yapman gerekiyor. Çünkü sen uzaktan çok pis vuruyorsun. Yakından çok pis vuruyorsun.
Herkes ata gidiyor. Ben gidiyorum. Şöyle.
Ha sen atağa gitsene aslında, ne yapıyorsun?
Ben burada şey yapıyorum. Oo geliyorlar. Teker teker geliyorlar. Biz burada şey yapıyoruz.
Hafsa yakından vur, yakından, yakından vur, yakından, yakından.
Dipten vurayım. Dipten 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 dipten.
Çok dibe gir. En dibe gir. Bak öyle çok pis vuruyor.
En dibe, en dibe. Ama öldük.
Bu burada koruma altında. Tamam Doğu, sen burada dur. Bo dursana orada ya. Arkadaş bu Bo da durmuyor ki. Ben şöyle birazcık gideyim bakayım. Ultiyi sana basacaktı, öldü ama. Birazcık değişik değil mi? Oğlum oğlum sen nereden çıktın ya?
Artık of 85'e 41 arası hasar geliyor ya, ben de koruyorum kasayı.
Arkadaş. Tamam gelsinler, ben gidiyorum bu tarafa.
Hemen kasayı korumaya geldim.
Oo Penny varmış burada. Merhaba Penny. Merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba. Oğlum. Wow. Ben çok vurayım dur. Ama öldüm.
Artık gidin, istemiyorum sizi ya.
Oğlum sen de fırlatma artık. Kış kış kış. Kış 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 sana. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Arkadaş ne oluyorsun? Yine ultiyi yere basacak bu.
Ben de vuruyorum şey. Ben vurayım dedim kasaya. Bir şey yarıyorsun. Arkadaşlar kazanacağız kazanacağız. Uf uf uf, adam gelmiş ya. Gülmemiş. Aa, sen ne yapıyorsun? Kazanacağız ya.
Biliyorum yani güzel. Şöyle gidelim. Yani siz orada oyalayın, ben gidemiyorum ama gitmem lazım bir türlü. Heh, gidiyorum. Adam beni durdurmaya çalışıyor.
Ben de yardıma geliyorum. O da adam dibimizde zaten. Adam dibimize girmiş. Güneşe bak.
Ve Hafsa aldım. Al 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 al. Aldı.
Evet, Tavsan sen ne yapıyorsun orada kalsan dibinde, o vuruyormuş Hafsa. Yavsa yıldız oyuncu tabii ki de.
Yıldız oyuncu.
Kim başka kim olacak? Hafsa soygun şeyini kazanmış.
Ya baba.
Arkadaşlar Hafsa
Savaş kutusu atıyorum arkadaşlar. Dua edin lütfen çıksın.
ya çıkmaz Hafsa ya. Savaş kulübünden çok bir şey çıkmıyor. Bas Hafsa hadi bakayım. Çıkmadı. 3 çıkarsa çıkıyor. 2 çıktı. Maalesef Hafsa çıkmadı. Ağla. Evet arkadaşlar. Şimdi elmas kapmaca oynayacağım. Yok arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.
Bye.